Evet dostlar, mutlu hafta sonları dilerim. Bugün sizlere Bulgarlardan bahsedeceğiz. Hemen kısaca özelliklerinden bahsedelim. Sonrasında ufak bir oyun içinde göstereceğim. Milis türlerinin yükseltmeleri ücretsizdir arkadaşlar. Yani silahşörler, uzun kılıçlı, çift el kılıçlının direkt kendi kendine yükseliyor. Bu gayet okey bir özellik. Demirci ve kuşatma atölyesi teknolojileri %50 daha az yiyecek ister. Yani demirci ve kuşatma atölyesi birimleri %50 daha az. Yani mesela bu mesela 1450 1000 istiyor ya. 700'e 1000 istiyor artık. Bulgarlar için konuşuyorum. Gayet güzel bir özellik. Hani yiyecekten tasarruf ediyorsun inanılmaz şekilde. Sonra şehir merkezleri %50 daha az taş gerektiriyor. Normalde şehir merkezlerimiz 100 taş isterken burada 50 taş istiyor. Kale çağında Krepost inşa edilebilir. Minik kale diyebiliriz buna. Krepostlarda konut çıkartabiliyorsunuz. E, ve iyi bir nüfus sağlıyor. Artı olarak hani ok atıyor. Kale araştırmalarınız yok ama asker basabiliyorsunuz buradan. Yani hızlı şekilde harita kontrolü için gayet okey. Takım orası da demircilerden %80 daha hızlı çalışıyor. Özgün teknolojilerde süvariler %33 daha hızlı saldırıyor. Bence mükemmel bir özellik. Artı olarak milis türleri artı 5 yakın dövüş zırhı kazanır. Şimdi artı 5 yakın dövüş zırhı sizi yanıltmasın. Çünkü şampiyon olmadığı için buradan 5 can kaybediyor. 2 zırh kaybediyor. Yani 3 zırh kazanıyor gibi düşünün. Hani 5 göstermelik bence. Burada 3 zırh kazanıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Onun haricinde konik süvarileri var. Konik süvarilerde düştüğünde piyade olarak savaşmaya devam eden Bulgarlara özgür ağır süvari piyadelere ve süvarilere karşı güçlüdür. Mızraklı asker türlerine ve kişilere karşı zayıftır. Bunu da geçtik. Şimdi güçlü yönlerine geçelim. Piyade ve süvari birimleri çok güçlü hale gelebilir. Ücretsiz yükseltmeler ve teknolojiler desteklenir. Ekonomik avantaj taş ve yiyecek tasarrufu sağlar. Krepost sayesinde savunma kolaylığı ve harita geniş kontrolü. Takım bonusu sayesinde tüm takım için hızlı demirci yükseltmeleri bayağı sağlam hızlı yükseliyor bunların tek tek. Menzili birim desteği çok zayıf. Yani gördüğünüz gibi hani burada mesela okçu zırh şey, okçu araştırması yok. Ardından okçular gelişmiyor. Kundaklı yaycı bile olmuyor. Atlı okçusu var ama yine araştırmaları olmadığı için çok da iyi değil.
Balistiği var, eyvallah. Yani şu olmaması biraz kötü. Yine de 3-5 kullanılır ama kötü yani. Krepost'un menzili ve dayanıklılığı normal kale kadar güçlü değildir. Başlangıçta savunmada biraz zayıf kalabilir. Çünkü güçlü tarafı daha çok orta ve geç oyundur. Bulgarlar nasıl oynanmalı? Squad rush yapabilirsiniz. Krepost sayesinde ucuz kale benzeri yapılar kurarak harita kontrolü kurabilirsiniz. Veyahut da İmparator çağında eğer oyunu uzatırsanız konik ve kuşatma kombinasyonu çok güçlüdür.
Приказания.
Hızlıca size Bulgarların özelliklerini oyun içinde göstereceğim arkadaşlar. Milis türlerinin yükseltmeleri ücretsizdir.
Да, господин.
İmparatorlara geçtiğinizde direkt çift el kılıçsız olarak sizin karşınıza bu asker geliyor.
Аз делаю. Да, господин.
Ayrıca kalede milis türleri artı yakın dövüş zırhı kazanır araştırmanızı yaptığınızda 9 yakın dövüş zırhı, 6 da ok zırhı elde ediyor.
Аз делаю. Аз да, господин. Аз делаю.
Bence gayet mükemmel.
К вашим да. Приказания.
Hem ücretsiz yükseltiliyor hem de ucuz asker.
К вашим да, господин. Приказания.
Spam yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Onun haricinde kale çağında krepostlar inşa edilebilir. 350 taş istiyor bunlar. Normalde kale 650 taş istiyor. Bu 300 daha az taş istiyor.
Зиждителница.
Ve böyle yani konik basabileceğiniz, alan kontrol yapabileceğiniz 10 menzili var. Bunun da 11 menzili var. Menzil olarak daha küçük ama alan kontrol yapabileceğiniz bir minik kale diyebiliriz. Şehir merkezleri %50 daha az taş istiyor.
Да.
Normalde 100 taş isterken 50 taş istiyor. Bu da sizin daha hızlı kale atmanızı sağlayacak bir özellik.
Зиждителница.
Başka süvariler %30 daha hızlı saldırıyor. Onu birazdan göstereceğim. Koniklerimiz bence gayet güçlüler bu arada. 18 saldırı güçleri var. 140 canları var. Artı 5 yakın dövüş zırhı. Artı 6 da okçu zırhı diyelim.
К вашим услугам.
Ve ufaktan bir saldırımızı yapalım.
Да, господин. Аз делаю. Понятно, господин.
Yani siz de görmüş olun. Şöyle spam yapacağım direkt. Koniklerimizi gösterelim. Çift arkadaşlarımızı gösterelim.
Аз делаю.
Başka göstermem gereken bunu basmadık.
Аз да. Зиждител.
Oyun sonunda kuşatma marjını artı koniklerle çok sağlam bir kombin yapabilirsiniz. Ekonominiz iyiyse eğer bir de üstüne çift el kılıçlarla spam olarak araya böyle serpiştirirseniz muhtemelen çoğu savaşı kazanırsınız net bir şekilde. Çünkü gerçekten çok güçlüler.
К вашим услугам.
Şimdi konikleri göstereceğim sadece ilk başta.
Приказания.
Mesela bak burada bir şöyle göstereyim. Tek tek kapışsınlar. Zaten alacak bunu da.
Şimdi öldü. Geri kalkıyor 50 can ve 17 saldırı gücüyle. Yani toplamda 190 canları var. 140 artı 50. Muazzam bence ya. 190 can çok ciddi bir can bu arada. Hem de o arada hedef değiştiriyorsun. Hani 140 canlı ölüyorsun ya. Geri düşüyorsun. Hedef kayboluyor. Yani sonuçta hedeften düşüyorsun. Ve bir daha saldırıyorsun. Zırh olarak falan da fena değil. Hani bu şekilde çok rahat bir şekilde düşmanın köyüne gelip spamlayarak neyse artık çok rahat düşmanı ezebilirsiniz. Şu anda hani sonuçta bu bir normal maç olmadığı için, yapay zekayla açtığım maç olduğu için <coughs> zaten kaybedecekler. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Detaylı açıklamayı da yine yorumlara, açıklamaya bırakacağım. Allah'a emanet.